Evet arkadaşlar, biz şu an bu arabayı, yani ben bir ay önce kadar bu arabayı garaja getirdim. Burası benim küçük bir garajım. Maalesef büyük bir garajım yok. Burada gördüğünüz gibi arabayı aslında bayağı da söktük. Buraya getirirken ben arabaya yağ koydum. Arabayı çalıştırdım. Maalesef bunun videolarını çekmedim. Gördüğünüz gibi birçok şeyi söktüm. Farlarını söktüm. Sağlı sollu. Bunlar temizlenip tekrar restore edilip takılacak. Arabanın birçok pakolarını söktüm. Arka tampon, ön tampon, bunların hepsini söktüm. Bunları yıkayacağız, temizleyeceğiz. Eksiklerini gidereceğiz. Kapı aldım. Bu kapıda bayağı büyük bir pas varmış, çürümüş, delinmiş. Bu kapının aynısından aldım, aynı renkte. Tabii ki şimdi gidişat ne gösterir onu tam olarak bilmiyorum. Büyük ihtimalle aslında boyada pek büyük bir sıkıntı yok. Ama araba full boya da yiyebilir, kısmen boya da yiyebilir. Bunu zaman gösterecek. Bu arabanın contası, yani silindir kapağı contası yağ suya katıyor. Bu sebepten dolayı ben buna yağ koydum ama buraya getirene kadar çok da bir yol yok aslında. Şöyle 2-3 dakikada geliyorum buraya evimin önünden. Buraya sokana kadar yağ pompası çalışıyor ve yağı su hortumlarına bastı ve benim su hortumlarım da kapalı değildi. Ben bunun hepsini söktüm. Ve oradan şuradan şu delikten dışarıya yağ bastı. Çok şükür ki garaja girebildik. Ve altlarda biraz yağ olduğu gibi olmuş. Ya bundan eğleniyoruz. İlla da hemen yarın bitmesi gerekmiyor. Şimdi ben bunun silindir kapağını sökmeden önce etrafını boşaltacağım. Manifoldu sökeceğim. Hava emme manifoldunu sökeceğim. İşte kayıştı, oydu, buydu. Uzun bir maraton bu benim için. Yani hiç acelemiz de yok. Burada böyle Ramazan ayında, şu an Ramazan ayı, vakit geçiriyoruz.
Güzel. Aslında araba fena değil. Güzel. Hoşuma gidiyor. Bundan benim belki videolarda görmüşsünüzdür. 250 turbo dizel de vardı. Ama onu sattım. Niye sattım sorarsanız, iyi fiyat verdiler, sattım. Aslında eşi benzeri bulunmayacak bir araba ama bu da otomatik 200E ama M111 motor kodlu. Fena değil, güzel. Toplanması gerekir. Zaten ben bu arabaları sürmekten daha çok tamir etmeyi, sökmeyi, takmayı seviyorum.